Ben küçükken gazeteler okumaktan başka şeylere de yarardı. Hiçbir şey ziyan edilemezdi. Babama göre her şey zamanında ve gerektiği gibi yapılmalıydı. O gün babam artık maça gitmem gereken zamanın geldiğini söylemişti. O gece heyecandan uyuyamadım. Yarın gerçek bir Fenerbahçeli olacaktım.
Schumacher, İsmail, Müjdat, Turan, Oğuz, Rıdvan, Aykut, Nezihi, Hasan, Hakan, Şenol.
Küçük hesaplarla geçiyor yaşam. Büyük kavgalar küçük şeyler için.
Haydi bastır Fenerbahçe şampiyon ol. Ha, ne güzel oldu be. Hiko.
No, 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 no. Listen, this carpet is the same one like in house of Roberto Carlos.
Roberto Carlos. Wow.
<laughs> Roberto Carlos tabii. Boru mu zannettiniz? One moment please.
Alo, Hiko.
Yes, all right.
Ne diyorsun koçum? Ne yasalar aytı be? Dinle oğlum, yeni bir beste yaptım bak.
Ne diyorsun?
Haydi bastır Fenerbahçe şampiyon ol. Haydi bastır Fenerbahçe şampiyon ol.
Şahane. Haydi bastır. Hay, come on everybody. Haydi bastır. Haydi bastır.
Haydi bastır.
Hay. Ulan bir tezahüratı da düzgün söyle be. Dinle. Haydi bastır. Haydi bastır.
Haydi bastır.
Haydi bastır Fenerbahçe şampiyon.
Benimle bu akşam yemeğe çıkar mısınız?
Beyefendi iyi misiniz?
İyiyim. <laughs> Sağ olun. Siz nasılsınız?
Hayır, arabama çarptınız da.
Çarptınız derken?
Beyefendi dalga mı geçiyorsunuz? Arabadan inmeyi düşünmüyor musunuz?
İneyim değil mi?
Yani. Beyefendi beni duyuyor musunuz?
Kim?
Kırmızıda durmadınız diyorum. Telefonla konuşuyorsunuz ve arkadan çarptınız.
Aa ya. <laughs> Evet öyle oldu değil mi? Çok özür dilerim. Hata benim.
Evet. E, o zaman rapor için polis çağırsak iyi olur değil mi?
Eğer sigorta şirketiyle ilgili bir sorunuz olursa beni bu numaradan arayabilirsiniz.
Merak etmeyin. Ben sigortacıyım zaten.
Siz ne örüyorsunuz? Bitecek mi? Aa, çok güzel.
Çok güzel.
Çok çok güzel. Ellerinize sağlık. Teşekkür ederim.
Latifeciğim, hani sana bahsediyordum ya Makbule diye. Hani yazlıktan.
Hep anlatır durur sizi. Tanışmak bugüne kısmetmiş. Çok memnun oldum vallahi.
Ben de memnun oldum. Maşallah kızınız çok amarat. Tek çocuk mu?
Yo, bir kız bir oğlan. Gamze bu sene liseyi bitiriyor. Büyüğü oğlan. İlaç mümessili.
Benim de bir kızım var. Sigorta işi yapıyor.
Evli mi?
Ah ah nerede? Kariyer yapıyormuş. <laughs> Ha şimdiki gençler bir acayip vallahi.
Vallahi çok doğru söylüyorsunuz. Bizim oğlan da otuzuna geldi ama hala evlenecek. Gerçi çocuk bizi geçindirmek için hırpalandı durdu çalışmaktan. Ama vallahi çok hayırlı çıktı. Oğlum diye söylemiyorum. Bir tanedir benim evladım.
Canım şimdi benimki de dik kafalı filan ama yani okul birincilikle bitirdi. Hayır fizik deseniz onda, kültür deseniz onda. Ama bugüne kadar armudun sapı, üzümün çöpü derken yaş geldi oldu yirmi yedi.
Fotoğrafı var mı yanında?
Aa, olmaz mı? Var tabii. Pınar.
Aa, ayol senin kız manken gibi pek güzelmiş. Çok beğendim. Bu da benim oğlan. Uğur.
Ay ay ay. Ay ne yalan söyleyeyim maşallah çok yakışıklı ayol.
Fevziye, ben kızın resmini çok beğendim. Anlattığı kadar var.
Dedim ben sana Latife, sen bir de kendini gör. Gül gibi kız, on parmağında on marifet. iki bin Y T ile maaşı var. Babası da emekli subay. Uğur pırlanta gibi çocuk. Temiz, çalışkan, kaç senedir de ev geçindiriyor. Şimdikilerin hepsi zıpır. Gay, may, ne ararsan var. Bu delikanlı çocuk. Kızını yarı yolda bırakmaz.
Hayır öyle diyorsun ama şekerim. Gel de bunu bizim kıza anlat.
Aa Makbuleciğim, şu şekeri al. Hacı teyze okudu ya. Onu kıza bir yediriversen.
Yerse.
E kısmeti açılacak.
Hepimiz bu dairenin içinde birer tutsak gibi yaşıyoruz. Okay? Ancak ileride Amerikalılarla yapacağımız partnership'ten dolayı bu dairenin dışına çıkacağız. You understand? Ladies, ikiniz, ikiniz de benim için çok önemlisiniz. Sizleri sadece birer asistan olarak görmüyorum ben. Biz bir takımız. Hazır olun. Yakında pozisyon değiştireceğiz.
Lay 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 lay. Lay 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 lay. Sarı, lacivert, sarı, lacivert, sarı. Sarı, sarı ya güzel.
Hayırdır Mustafa'cığım? Nereye gidiliyor böyle?
Nereye olacak hayatım? Koşuya. Doktor her sabah düzenli koşulacak demedi mi?
Dedi. Aman da aman.
Dedi.
Tıraşlar olunmuş. Oh, kokular da sürülmüş.
Hı.
Artık bu nasıl koşuysa.
Ya biz askerde de böyle bakımlıydık. Araziye çıkmadan önce tıraş oluruz.
Ay tamam tamam Mustafa'cığım. Koşuya giderken de tıraş olunuyor.
Olunuyor.
Ben de geleceğim.
Sen? Sen gelme.
Geleyim geleyim.
Gelme gelme.
Geleyim geleyim.
Ya gelme.
E neden?
Ya Allah Allah. Bana yetişemezsin de ondan.
Ay, aa, aa, Mustafa. Mustafa'cığım havlunu unuttun. Ey Mustafa. Bunlar da mı gelecekti başıma? Senin kart zampara seni. Taksi! Dur, dur! Çabuk şu arabayı takip et, çabuk.
Aha siktir, bu ne ya?
Bunlar ne?
Hangi bunlar ya?
Ya bunlar?
Ha bu...
Ayrıca sen burada mı koşuyorsun?
Yok be Makbule ya. Ben buradan geçerken çocuklara uğrayıp baklava vereyim, çiçek vereyim dedim.
Ya.
Ya. Ha, sıyırdı karı.
Ay kurban olurum sana ben.
Hı.
Ben de neler düşünmüştüm. Ay affedersin bir tanem. Gel tuşum.
Gençler, bugün domates satmıyorum.
Niye abi?
Geçen hafta satmadım. Büyük totem yaptım. Kazanmıştık.
<laughs> İnşallah abi inşallah.
Sen sat oğlum domatesleri Remzi. Fener'e güvenirsen dükkanı kapatırsın. Çok kötü koyacaklar, çok.
Koyacaklar derken?
Ne diyorsun lan sen, gene açtın şom ağzını.
Tamam abicim, dolduruşa gelme ya.
Bak her seferinde aynı şeyi yapıyorsun maça giderken.
Ya siktir lan.
Abi her hafta aynı şeyi yapıyor ya. Hasta ediyor beni.
Tamam abicim tamam, trene geç kaldık hadi. Biraz tempo, son gelen Galatasaraylı olsun.
Pınar, bir gece seninle tesadüflerden konuşmuştuk. Aşk tesadüfleri sever demiştin. Haklıydın. Ama hayatın acı gerçeğinde tesadüfler her zaman mutlu şeyler hissettirmiyor insana. Bir tesadüf oldu ve Amerikan vatandaşı olma hakkını kazandım. Çok düşündüm. Evet, belki bencil bir karar olacak ama geriye dönemem artık. Burada kalacağım. Özür dilemek anlamsız biliyorum. Ama elimden başka bir şey gelmiyor. Beni affet. Elveda. Kaan.
İyi günler hanımefendi. Ben Uğur. Uğur Yiğit.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Eğer vaktiniz varsa size yeni çıkan bir ürünümüzü tanıtmak istiyorum.
Sesinize ne oldu?
Sesim. Sesim maçta kaldı.
Ha, siz de mi Galatasaraylısınız?
Hanımefendi ne alakası var Galatasaray'la şimdi?
E, yok maç falan andınız da e, ilk aklıma gelen o oldu. Ben mesela Beşiktaş'ı çok severim.
Hanımefendi ben Fenerbahçeliyim. Fenerbahçe.
E, tamam ya işte ben de Fenerbahçeliyim.
Ben size yeni çıkan bir ürünümüzü tanıtayım.
Ben mesela Fenerbahçeli Arda'ya da bayılıyorum.
Merhaba.
Merhaba.
Bir mentolin alabilir miyim?
Tabii.
Astımınız mı var?
Doktor musunuz?
Doktor derken? Hayır, ilaç mümessiliyim. Eğer astımınız varsa Murat Aksi daha iyi gelen bir ilaç, o yüzden söyledim.
Beyefendi sorduk mu? Renk körlüğüne iyi gelen bir ilacınız var mı?
Renk körlüğü mü? Neden?
Bazıları kırmızıyı göremiyor da trafikte problem çıkarıyorlar.
Öyle yapıyorlar değil mi?
Hı.
Ee, hanımefendi, mentolin kalmamış. Size Murat Aksil vereyim. Hem e, daha etkili bir ilaçtır.
Murat Aksil.
Borcum ne kadar?
yirmi Y T L.
Alın. Bu da boğazınıza iyi gelir. İyi günler.
Ee, bende o ilaçtan daha etkilisi var. Vereyim mi?
Kahveleriniz geldi.
Sağ ol kızım, sağ ol.
Teşekkür ederim yavrum.
Oh, mis gibi kokuyor, mis.
Afiyet olsun babacığım. Tonton babam benim, canım babam.
Hatice'yi gördüm.
Hangi Hatice anneciğim?
Aa, yok mu kızım sınıf arkadaşı? Onu.
Ee?
Ya çocuğu olmuş.
Anne.
Aa, ne var çocuğum bunda? Bir şey mi dedim ben? Çocuğu olmuş dedim canım.
Ben senin lafını nereye getirmek istediğini çok iyi biliyorum anne. Başlama yine.
Ya Makbule şu kızla uğraşma ya. Uğraşma şu kızla.
Ama ne dedim ben canım, çocuğu olmuş dedim. Allah Allah, ne var bunda?
Ya sana ne el alemin çocuğundan be? Çocuk esirgeme koruma müdürü müsün sen ya?
Tamam be. Herkes üstüme geliyor.
Yürü git.
Ey yavrum şu güzelliğe bak ya. Burası benim mabedim abicim. Yemin ederim buraya gelince var ya huzur buluyorum ya.
Hop hop. Yok abi, e, gir. İçime doğuyor, yenileceğiz.
Abicim ne yapıyorsun ya? Yine açtın şom ağzını ha. Hadi arkadaşım ne oluyor orada ya? Sıra bekliyoruz burada. Tamam lan bıdı bıdı yapmayın, giriyoruz işte. Hadi abi hadi.
Abi içime doğuyor. Tamam biliyorum içime doğuyor ama ya.
Canım kardeşim bak hava güzel, kafam güzel, Fenerbahçe her şeyden güzel. Sen kalkmışsın bana yenileceğiz diyorsun ya. Niye böyle yapıyorsun canım kardeşim?
Tamam abicim sen gir izle maçını. Ben totem yapayım bak nasıl kazanacağız.
Tamam tamam bu sefer nereye gidiyorsun? Boğanın orada buluşalım bari çıkışta. Allah manyağı. Deli bu ya. Fenerbahçem benim, biricik sevgilim. Söyle senden başka kimim var?
yirmi numara on iki numara Büyük Fenerbahçe'nin büyük taraftarı.